Ne oldu, Lisa? Neden ağlıyorsun?
Bay Kunze bugün bana 6 verdi.
Başka ne altı? Bu nasıl oldu?
Sarah beni kandırdı.
Henüz Sarah'ı tanımıyorum bile. Yeni mi?
Evet, o yeni ve o kötü.
Seni nasıl kandırdı?
Bana yalan söyledi.
Ama bu iyi değil. Bay Kunze ile konuşurum.
Baba, lütfen bana yardım et.
Korkma Lisa. Her şey yoluna girecek. Lisa 6 tane daha alamaz. Bu sefer onun suçu değil. Bay Kunze ona bir şans daha vermeli. Onu ikna edeceğim. Lisa aslında çok hoş bir kız. Burası Lisa'nın okulu. Bay Kunze'nin ofisine gidiyorum. Merhaba Bay Kunze. Merhaba Bay Peters. Ama bu bir sürpriz. Burada ne yapıyorsun? Lisa olanları anlattı. Ona konuşma yapmadı. Lütfen ona bir şans daha verin. Onun suçu değildi. Kimin hatasıydı o zaman? Sarah'ın. Sarah süper bir öğrencidir. Yanlış bir şey yapmadı. Lisa, Sarah'ın yalan söylediğini söyledi. Bunu hayal bile edemiyorum. Lisa nasıl bir şans daha elde edebilir? Sadece Sarah yalanını kabul ederse. Her şeyi anladım. Teşekkürler Bay Kunze. Sarah'ın ailesiyle konuşacağım. Tek seçenek bu. Burası Rich ailesinin evi. Umarım Sarah'ın babası güzeldir.
Sen kimsin ve burada ne işin var? Merhaba Bay Rich. Ben Bay Peters. Ben Lisa'nın babasıyım. Peki benden ne istiyorsun? Seninle Sarah hakkında konuşmak istiyorum. Kızımdan ne istiyorsun? Kızım Lisa dün 6 aldı. Sarah'ın bununla ne ilgisi var? Sarah kızıma yalan söyledi. Bu doğru olamaz. Sarah her zaman dürüsttür. Sarah, bu adam yalan söylediğini söylüyor. Bu doğru mu?
Evet baba, yalan söyledim.
Neden böyle bir şey yapasın ki?
Çünkü bunun için bir tane aldım.
Anlıyorum. Yani Lisa'dan faydalandın.
Evet, baba.
Ve sonuç olarak hedeflerinize ulaştınız mı?
Bende var.
Aferin. O benim kızım. Ne lütfen? Sence bu iyi mi? Bay Kunze'ye her şeyi anlatacağım.
Kimse sana inanmayacak.
Bunun bir sonucu olacak. Bay Rich, Sarah'ın davranışı hakkında ne düşünüyor? A. İyi. B. Kötü. C. Tarafsız.